Sayın Başkanım, bugün Haykonfet olarak sokak canları için bir kermes etkinliğinde bulunuyorsunuz.
Evet.
Bu kermesin amacı ve derneğiniz hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii ki. Kermesin amacı dediğiniz gibi sokak hayvanları, sahipsiz can dostlarımızın yararına yapılan bir kermesimiz. Onların hiçbir sosyal güvenceleri olmadığı için gerek klinik desteği olsun, gerek doyurulmaları için mama desteği olsun. Hep şunu söylüyoruz, önümüz şu an kış, soğuklar başladı, daha çok bizlere muhtaçlar, ihtiyaçları var. Herkesten ricam en azından şu kış döneminde sahip çıkalım, koruyalım, kollayalım. Kermesimizin amacı da bu. Hem klinik desteği hem doyurulmaları için mama desteği amaçlı yapılan bir kermesimiz, etkinliğimiz. Teşekkür ederiz destek olan herkese.
Evet Nane Hanım, siz de derneğin başkan yardımcısınız. Uzun süredir sokak hayvanları ile ilgilendiğinizi biliyoruz. Özellikle pandemi döneminde çok yoğun bir çalışma içerisindeydiniz. Sizin görüşlerinizi alabilir miyiz?
Ben Türkiye genelinde bütün vatandaşlarımızın en azından duyarlı olmaya çağırıyorum. Çünkü gerçekten havalar çok soğuk. Aydın'da bu kadar soğukken diğer illerde daha soğuk illerimiz var. O yüzden bu konuda doyurulmaları, bakımları ve klinik masrafları gerçekten dernekler olarak zorlanıyoruz. O yüzden herkesin duyarlı olmaya çağırıyoruz. Diyeceklerim bu kadar.
Biz bugün hava sıcaklığının hemen hemen sıfıra yaklaştığı bir gündeyiz.
Aynen.
Sokakta hayvanların yatacak yerleri yok.
Aynen.
Yazın su sorunu, mama sorunu, kışında
Aynen. 2'ye 3'e katlanıyor.
evet, kışında barınacakları sıcak veya bir korunacakları bir yer sıkıntısı var. Bu konuda derneğinizin ne gibi bir faaliyeti var?
Şöyle söyleyeyim, kediler genelde biz halkımızı bilinçlendiriyoruz bu konuda mümkün olduğu kadar özellikle yağışlı fırtınalı havalarda apartman kapılarını açık tutmalarıyla ilgili hani barınıp korunmaları açısından Köpeklerimizle de ilgili sahalarda çok güzel çalışmalar yapan arkadaşlarımız, gönüllülerimiz var. Sağ olsun Esnaflar Odası bu konuda da bize işte kalan malzemelerle onlara kulübeler yaparak destek sağlıyor. Ama en büyük desteği biz halktan bekliyoruz bu konuda. Dediğim gibi yani özellikle kediler için en azından şu kış dönemini zor şartları atlatana kadar apartman balkonlarını, kapılarını açık bırakırlarsa barınmaları açısından çok çok memnun, mutlu oluruz. Ve doyurulmaları çok önemli. İlla mama değil, kalan yemeklerini de bir kap kapı önüne koyduklarında doyurulmalarını da sağlayabilirler. Hayvanlar çünkü uzun süre aç kaldıklarında bağışıklıkları düşüyor ve maalesef hastalanıp ölebiliyorlar. En sağlıklı bir kedi, köpek veya herhangi bir kuş da olabilir. Yani canlı olan, nefes alan her cana sahip çıkalım diyorum.
Bu arada sizlere ulaşmak isteyen kişiler veya biz de sokak hayvanları için, kedilerimiz, köpeklerimiz, canlarımız için ne yapabiliriz diyen insanlar için bir iletişim bilgisi verebilir misiniz?
Tabii ki 0552 580 05 18 numaram. Bana istedikleri zaman ulaşabilirler. Olur da o an açamayabilirim, uygun olmayabilirim.
Mail adresiniz var mı?
Mail şu an kullanmıyorum ama yakın zamanda açacağım. WhatsApp'tan mutlaka bana yazsınlar. Bir de insanlardan şu ricam var, gönüllülerimizden, halkımızdan. DM'den veya Messenger değil, direkt benim iletişim numarama WhatsApp'tan ulaşırlarsa daha kolay irtibata geçebiliriz. Çünkü çok fazla ihbar yoğun bir şekilde aldığımız için atlanabiliyor, ihbarlar düşebiliyor ve yanlış anlaşılabiliyoruz. Biz elimizden geldiğince yetmeye yetişmeye çalışıyoruz. Fakat bazen gücümüzü boyumuzu aşabiliyor. O yüzden dediğim gibi en ufak küçücük bir bağış destek bile bizler için çok çok değerli, kıymetli. Her bağışa, her desteğe açığız. Sonuçta yaptığımız her şey yasal, izinli ve yerine ulaşacağından da herkes emin olabilir. Gelip bizzat kendileri de yapabilir, kendileri de besleme desteği sağlayabilir. Biz çok çok mutlu oluruz, seviniriz.